Cenk, ilk önce istersen e, Netanyahu'nun Trump'ı ziyaretinden e, bahsedelim. Türk basınına çok e, derin şekilde yansıdı biliyorsun. E, hatta tabir yerindeyse şöyle yorumlar geldi. Erdoğan'ı e, şikayet etmeye gitmişti ama ağzının payını aldı, döndü Netanyahu şeklinde. Ana akım medya bu şekilde e, gördü. Dış basında takip edemeyenler, tabii Türkiye'deki insanlar da böyle algıladılar. Şimdi gel biraz daha objektif yorumlamaya çalışalım. Bu görüşmede neler oldu? Trump ne demiş oldu?
İşin açıkçası bu yorumların e, Türkiye devletinin e, politikasını belirleyen e, kıl olmadığını düşünmek istiyorum. Çünkü eğer böyle bir fikirle, böyle bir izlenimle bu konuya yaklaşacaklarsa Suriye konusunda da, Orta Doğu konusunda da, İsrail konusunda da Trump döneminde çok ciddi sorunlar yaşamaya hazırlanmaları gerekir. Bu Trump siyasetini anlamamak anlamına geliyor. Yani Trump'ın Erdoğan'la ilgili söylemlerinin, konuşma tarzının diğer tüm liderlerle ilgili, özellikle otokrat liderlerle ilgili kullandığı tarzın üç aşağı beş yukarı aynısı olduğunu anladıklarını ummak istiyorum. Zira Türkiye'nin Orta Doğu'da yeni yeni krizlere girmesi hiç kimse için iyi olmayacaktır. A B D için de iyi olmayacaktır. İsrail için de iyi olmayacaktır.